Böyle olunca bizim için asıl olan sünnette, naslarda, asarda varit olan itikattır. Ondan sonra gelenlerin, Hicri 3. yüzyıldan sonra gelenlerin kendi itikatlarını Kur'an'a ve sünnete dayatmaları değildir. Yunan felsefesinin ve Yunan aklının Kur'an ve sünnete mukaddem kılınması bizim yolumuz değildir. Biz Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı gibi yapıyoruz. Onun bize söylediği gibi söylüyoruz. Diyoruz ki Kitabullah, Allah'ın kitabı ve Resulullah'ın sünneti. Bu ikisi asıl olan kaynaktır. Bu ikisini anlarken de sahabenin anlayışı üzere, sahabenin fehmi üzere naslara yaklaşıyoruz. Ve asıl olması gerekenin de bu olduğu kanaatini taşıyoruz. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki: فَاِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. O ehli kitap eğer sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse hidayete ermiş olurlar. Kimin iman ettiği gibi iman ederlerse Muhammed Aleyhisselam ve onun ashabının itikadı üzerine. Çünkü siz ifadesinin karşılığı Muhammed Aleyhisselam zamanında yaşayan sahabeleri ifade etmektedir. Nitekim Allah Azze ve Celle onların itikadından razı olmuştur. Estağfirullah. Ve sâbikûnel evvelûne minel muhacirîne vel ensâri vellezîne etteba'ûhum bi ihsan radiyallahu anhum ve radu anhum. İçinizden sabikun olan, öncü olan muhacirden, ensardan Allah razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razıdırlar. Onlara içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennet vardır. Zâlikel fevzul azim. Gerçek kurtuluş yolu da işte budur. Böyle olunca biz kendimize Kur'an ve sünneti esas kabul ediyor ve Kur'an ve sünnetin sahabenin fehmi üzere anlaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu gerek haberi sıfatlar olsun, gerekse bir başka mesele. Velhamdülillahi Rabbil alemin.